Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber The Road to elli altıda İtalya oynayacağız. Hadi direkt başlayalım oyuna. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. bin abone olmaya çok az kaldı. Tarihsel gideceğiz. L I C düşüreceğiz ama. Şimdi odak ağacındaki farklı yerlere bakmam lazım ama yok galiba farklı bir şey. Farklı bir şey yok. Ama elli ikiye kadar silah var. Fabrikamız fazlaysa bize avantaj kazandırır bu. Oyunun adı elli altı olduğu için The Road to elli altı. elli altıya kadar silah var. otuz altı fighter'ını yapalım direkt. Şimdi sivil basacağım baya. Şimdi buna gidelim. Sonra buradan silah verelim hepsine. Bir de Etiyopya'ya bakalım. Etiyopya'da da aynı tak vereceğim direkt. Şöyle. Hızlıca alırlar. Komutan da verelim. Aynen. Saldırın bakayım. Gayet iyi giriyorlar. Bu ne? Tamam. Uçakları da gönderelim. Bu sonra bize katılmak ist- yok, ultimatom göndereceğiz bu Ağustos'a, sonra o bize katılacak. Aa, bu mission'lar lazımmış. yüz günde şey yapmamız lazımmış. Ultimatom gönder, al hepsini. Tamam. Bize asker geliyordu buradan ama hata var. Koşun abi oraya da. Hacım koş, koş oraya. Boşuna mı aldık? Bayağı boşuna aldık. Toprak kaybettik bile. Yuh yuh yuh. Yaptığımız şeye bak. Neyse aşağıdan da ittiriyoruz şu an. Aa, şimdi buradan hemen askeri fabrika veren şeye gidelim. Ya da yok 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 yok. Neyse bitti zaten. Buna gitsek daha iyiydi. Gir abi. North Ethiopia success diyor. Neyimiz eksik? Tekerlek eksik. Al. Sonra buna gidelim. Italian Highways. Ee, doktrin yapmayacağım şu an. Asker şey puan gelsin. Bunu da alayım. Offense. Aldık aldık. Last Defense veriyor adam. Ona, ona rağmen alıyoruz. Şunu yapacağız. Araştırmayı tabii yapalım. Evet düşüyor. Addis Ababa'ya kadar geldik. Boş hatta Addis Ababa şu anda. Girdik büyük ihtimalle. Girdik. Düştü mü? Düşmedi. Düşüyor. Şunu alırsam düş... İkisinden birini alırsam düşer. Düştü bence. Hala düşmedi. Aa. Şimdi submarine spamlayacağım. Bilmiyorum gemiyi. Bu zırh support'un... Dur bunu niye öğretiyorum? Heh. Şimdi bunları yukarı alacağım. Aynen. Bunu da yukarı. Başka bir şey kaldı mı aşağıda? Güzel. Etiyopya düştü galiba. Yo, düşmemiş. Girin şuraya. Ha, bitti tamam. Al tüm Etiyopya'yı zaten puppet yapacağız ondan sonra. Conquest of Ethiopia. Şimdi otuz altı uçağı geldi, onu da koyalım hemen. otuz altı uçağı burada. Şimdi odak ağacından Ministry of Italian Africa. Sonra siz anakaraya koşun. İkiniz ayrı. Anakaradakileri şey yapalım. Bunları da. Şimdi buraya adam gönderelim. Kaç tane? üç tane gönderebiliyoruz. Veteran gönderelim üç tane. Şu üçünü. Bu üçü bayağı güçlü. Siz üçünüz gidin. Siz de anakarada takılın. Asker basalım biraz. Yugoslavya'ya demand göndereceğiz. Asker sayımız fazla olsun. Ne ara onlar oraya ulaştı ya. Bunlar daha gelmedi Boğaz'dan. Neyse ne diyeyim. Geldi veteranlar. Koşun Madrid'e. Alın şunu. Aynen girin Madrid'e. Aa dur. Organization'lar artsın bir önce. Bu ne? Recruit. Ee, buna gidin. Bunu neden yapamıyorum? Ha, Focus'u tamamlamam lazımmış. Aa, ekipmanları eksik bu adamların. Silahım yok. Şu an üretiyorum da yetmiyor. Neyse Madrid'e girersiniz ama o silahla. Komutan vereyim bir de. Orayı aldınız mı? Tamam. Daha Geri dönüşü yok. Aynen. Biriniz bekleyin. Biriniz gidin oraya. Aynen böyle. Şuraya girerseniz çok güzel olacak. Tank da gelsin. Aynen öyle yap. O tüm hepsi bitmiş, nasıl fark etmedim. Yap bunları da. Başka aynen. Gir gir gir. Guensa'ya gir. Paket atacağız. Hadi abi. Hadi paket geliyor. altmış altı, altmış yedi, yetmiş. Tamam, girdiniz oraya, paketi de yiyin. Şimdi buradan gitmek yerine önce buna gideyim. Gir buraya. Aynen istediğim gibi oldu. Yukarıda girin. Veteran zaten hepsi. Abi birine ne oluyor? Bunun organization çok az. Organization bitince galiba ordu dağılıyor. Ya da bilmiyorum, geri çekiliyor da olabilir. Force attack vermiştim ama. Buradan Valencia'ya da girin. Doktrin yapmak yerine buna asker koyacağım. O kadar asker, bir tane de artileri. Tamam, şimdi yapabilirim doktrin. Şimdi girin şuraya. Yok, sizin bir organizasyonunuz artsın. Şuradan sağa mı? Yok, oraya gitmeyelim. Uçaklar açık zaten. Dive bomber yapmayacağım. Bunu yaparım. Tamam, girin buraya. Bu adam da giriyor zaten. Katılayım antikominterne. Sonra buna. Sovyet non-aggression iptal etti. Kesin dalıyor. Ekipmanımız çok eksik. O sıkıntı. G V era artileri ne? Hangi yılın artilerisi var bizde? Tamam, bu işte. Gemi araştırmasını yapmışız. Bu ne? Army Focus. Yapalım şunları da. Artilleriyi ekledik mi ekledik. Tamam, o ikinci önemli şey. Tamam, bunu ekleyelim önce. Buna dört vereceğim. Ya da şu an üç. Zaten o kadar fabrikamız yok her türlü. Nasıl bypassladım ben bunu ya? Neyse, buna da gidelim. Hadi abi girin şuraya ya. Sonra şunu yaparız. Aynen, saldırıya devam edin de aynı şeyi dedi az önce. Ha aynen. Böyle ya. Şimdi Etiyopya'yı puppet yaptık. Bakın. Etiyopya puppet oldu. Artık kendi asker üretecek. Buradan Barcelona'ya girersek savaş bitecek. Hadi girin. Odak ağacından nereye gitsek buraya gidelim. Gir şuraya. Hadi. Bir toprak kaldı. Hadi bir toprak. Ha düştü tamam. Düştü düştü. Düştü değil mi? Niye düşmedi ya? İyi o zaman aşağı gidip Malaga'nın oraya girelim. Burayı boş ver. Puto del Duce'ye mi gitsek yoksa şu an sağdan? Bence sağdan gidelim şu an. Gir abi. Gir. Tamam düştü. Düştü, Malaga düşmeden düştü. Claims on Yugoslavya tabii ki. Her zaman her yerde Claims on Yugoslavya. Bize biraz askeri fabrika lazım da gelecek mi hiçbir yerden? War ekonomiye geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz. Şuradan War Industrialist, Financial Expert. Bir de bu. Şimdi bunları da yapacağım da. Tamam, Cultural Norms yapacağım. Bunu yapmak zorundayım burada. Sonra buradan Railway Company. Claims on Yugoslavya. Ondan sonra e, Alman ittifakına katılmayıp Roma protokolü diye bir şey kuracağız. Albanian Occupation önce. Şu an Dalmaçya'yı isteyebiliyoruz değil mi? Aa yanlışlıkla yaptım, dur. Askerleri getir. Yanlışlıkla attım. Ona basınca Demand Dalmaçya açılacak sandım bir an. Dalmaçya aşağısındaymış. Kabul et, kabul et, kabul et. Reddetti. Öf öf. Abi ya. Yanlış yaptık. Bir oyunu kaydedeceğim. Heh. Arnavutluk da gelsin. Sonra Rome protokole gidelim. Rome protokole girdikten sonra Yugoslavya'ya saldırabiliriz. İspanya falan gelirse sonuçta. Fransa'yı alırız her türlü o şekilde. Rome protokolde Avusturya, Macaristan galiba o ikisini davet ediyorum. Aynen. Aşağıda Hırvatistan'ı davet ediyorum. Sonra buradan galiba Yok, bu olmaz. İspanya'yı davet etmiyor muydum ya? Neyse bakalım, Rome protokolü bitsin, bitsin de bir. Yok, bunu yapacağım. Ekrem İmamoğlu değil mi bu? Ekrem İmamoğlu'na çok benziyor şu sol üstteki general. Hadi kimse geliyor mu? Geldiler. Vallahi geldiler. Tamam, Kuto del Duce'ye gidelim. Rome Protocols diye bir şey kurduk şu an. Macaristan ve Avusturya'yı davet ettik. Adamların kaç askeri var? on üç on altı. İşe yarar. Şu an tam şu an Aksis'ten güçlüyüz. Ama hiç savaşmak falan istemiyorum. Öyle bir şey olmaz. Yugoslavya aşırı kolay alırız. Ama önümüzde Fransa var. İspanya'ya mı saldırsam? İspanya bir yerden müttefiğim oluyor mu benim? Tüm yollar Roma'ya çıkar diye bir şey yazıyor. İspanya bir yerden benim müttefiğim oluyor mu? Yok. İspanya o zaman ben Justify atayım. Kaç gün sürüyor? yüz altmış gün sürüyor. İngiliz garanti atmazsa alırım. Çıkarma atacağım adama. Neden? Fransa'yı düşürmek için yapacağım. Fransa'yı düşürmek için bu şekilde İspanya'yı alacağım. Tüm gemiler anakaraya. Aynen. İspanya'nın zaten çok gemisi yoktur. Şöyle. Heh. Tüm uçakları dağıtayım o orduya. Şimdi nereye gitsek odak ağacında? Bence buraya gidelim. Şimdi çıkarma ayarlayacağım ben İspanya'ya. Dur lan, bu adamla değil. Sen gir şuna geri. Şu veteranlar da yapacağım çıkarmayı. Çünkü veteranlar bence kolay kolay. Ya veteranlar çıkarsa tam çıkar. Bir tane de veteran. Ya kötü bir taktik ya da çok iyi bir taktik. Nereye çıkabiliriz? Barcelona, Valencia değil de aşağı tarafa çıkarsak daha iyi olur. Aşağıdaki limanlara daha iyi olur. Şu limanlara falan. Adamın çok askeri yok zaten. Tamam. Geçin yerinize. Bu adamlar çıkacak. Bu adamlar çıkacak İspanya'ya. İngiliz İspanya'ya garanti atmaz diye düşünüyorum. Değil mi? İngiliz yani bu. İspanya faşist. Falancist. İspanya'yı alacağız. İspanya'ya puppet yapacağım. Annexle ya da annexleyeceğim. Fabrikaları bana gelsin. Çok fabrikası var. Belki yarısını annexlerim, yarısını puppet yaparım. Nüfuslara bakalım. Gerçi nüfus her yerde var. Fabrika falan. Onlar da her yerde var. Şunu yapabiliriz. Silahımız artıya geçmiş. Güzel haber. Şöyle yapabiliriz. Orduya aldığımız nüfus bayağı artacak şimdi. Odak ağacından. İtalya'nın odak ağacı gayet iyi. Buna gidelim. Sonra yeni silah falan gelecek. Kaç gün kaldı? Az kalmış. Pozisyona geçmediler mi? Oğlum bu adamlar niye burada? İptal et şu çıkarmayı, Allah Allah. Abi adamların yaptığı şeye bak, direkt çıkmışlar askeri geç şey izni var diye. Ben de ordular nerede diyorum. Dur şu an saldırabiliyorum. Geldi dikleri var. Sivil fabrika yapmaya devam. Şimdi güveniyorum size. İspanya'nın az askeri var, hadi. Hadi kimse garanti de atmamış. Ya istemiyorum. Hadi beyler. Bir kişi mi bu? Aynen bir kişi. Force attack vereyim sana. Dur. Bir dakika. Oraya çıkan hangisi? Buna da force attack vereceğim. Bu girdi zaten. O yüzden tüm ordu buraya gelsin. Sen Granada'ya gir. Biriniz de buraya. Sonra buraya sonra gideceğim. Buna gidelim. Gelsin abi tüm ordu. Aa siz çıkamadınız mı? Bunlar ne oldu? Aa bunlar çıktı galiba. Deniz üstünlüğü bende mi?
Bende. Tamam, siz Granada'ya girdiniz. Ordu geliyor. Yolda yani şu an. Savun abi. Dur bu kim? Sana da force attack vereyim. Siz de geldiniz. Hadi ordu yetiş lan. Az daha hızlı. Aa dur, saldırı yedik. Saldırı yedik. Saldırı yedik. Ordu ölmesin şimdi. Geldi ordu geldi. Ordu geldi. Direkt açmanız lazım sizin orayı. Açmanız lazım direkt orayı. Aa burada adam kaybettim bir tane. Abi sizin yarınız. Bak bu on dokuzluk buraya gitsin. Açın abi şurayı, hızlı açın, hızlı açın. Şu on dokuzunuz girin oraya. Ordumu kaybetmek istemiyorum. Ya neyse, garantiledik ya. Tamam, bunlar daha kaybetmez. Bunlar kim? Sen gir buna. Sen de buna gir. Sen sen de ona gir. Tamam. Defans verelim. Girin şöyle. Siz de öyle giriyorsunuz zaten. Sana infantry expert mü? Yok, organization vereyim. Tamam ya, alıyoruz İspanya'yı. Aldık aldık. Uçaklar uçaklar da geldi. Deniz üstünlüğü bizde hala. Avusturya'yı falan davet etmeyeceğim bu sefer. Siz girin şuraya aynen. Paket attık. Tamam, orduyu birleştirebiliriz direkt. Infantry expert verelim. Sana da infantry expert veremedim. Sınırı silebilirsiniz artık. Şöyle tek bir sınırı çizin. Tüm ordumla, benim kaç ordum var şu an? altmış ordum varmış. Girin abi. Hızlı hızlı girin. Harika bir çıkarma attık. Hızlıca girmenizi istiyorum. Şuradan mesela paket at. Değil mi? Hadi halledersin. Sendeyiz. Çok yavaş gidiyor şu an ilk seviye adam. Atlı daha hızlı gidiyor şu an. Kamyonlu askerden. Şuna da gidelim. Etiyopya still resist mi? on sekiz asker basmış puppet'ım. Yuh. on sekiz asker savunur mu acaba İngiliz sınırını bilmiyorum. Ama İspanya düşecek, ondan eminim. Sınırı boş abi. Bomboş sınırı var. İspanya düştükten sonra Yugoslavya'ya girebilirim. Fransa ile İngiliz müttefik değilse. Hızlandıralım bakalım zamanı azıcık. Oo, bayağı giriyor bizimkiler. Hadi beyler. Bomboş her yer zaten. Girin Barcelona'ya kadar. Düştü düştü. Düştü İspanya. Tüm toprakları benim. Nereye gitsek? Buna gidelim. Düşmedi mi hala? Düştü. Ver tüm toprakları. Puppet yapmak istemiyorum. Aynen, İtalya'ya bakın. İspanyol toprakları bizim oldu. Ya şurayı puppet yapsaydım olurdu aslında Afrika. doksan beş fabrikamız oldu. Çok iyi. Artık daha çok asker basabiliriz yani. Şuraya şöyle bir sınır çekeceğim. Ya da yok. Şimdi İspanya sınırına bu yirmi iki yeter bence. Şu Andorra'yı ha şey atmış. Şimdi bu ikisi gitsin Yugoslav sınırına. Sonra bize yeni askerler lazım. Ekipman yetiyor mu? Yetiyor gibi. Tamam, siz gidin Yugoslav sınırına. Hepiniz bir eğitilin. Hepiniz bir ikinci seviye olun. Sonra doktorinden buraya gidelim. Şimdi bizim hava üstünlüğünü almamız lazım o savaşta. Adamın çok uçağı var. Biz de öğretiyoruz biraz ama bilmiyorum. Bu on altıyı da dur şu ordudan biraz bölmem lazım. Şöyle. Siz bu sınıra gideceksiniz. Aynen. Sonra devam sivil fabrika basmaya. Hatta geçebilirim şu an askeri fabrika basmaya. Şunu iptal et. Şunu bir yap. Bunu da bir yap. Bunu da bir yap. Askeri fabrikaya başlayalım artık. Buradan national karakter bu ne? Dur. Bunları yapalım önce. Infantry var mı? Var. Atak veriyor. Sonra şunları da yapalım. Infantry Equipment, e, Submarine Designer, Light Tank. Tamam, eğitildiniz siz artık. Siz de eğitildiniz. Siz de eğitildiniz. İyi. Ayda İngiliz mi geldi Fransız sınırına? Allies'e girmiş Fransa.
Fransa Allies'e girmiş. Bu sıkıntı oldu. Mare Nostrum'a gidelim. Bizim bayağı gemiye ihtiyacımız olacak çünkü. Şimdi endüstriden devam. Şöyle. Sonra ona gitmeyiz. Buna gideriz. İşte bedava askeri fabrika varsa buna ver. Hadi geldi, bunlar da geldi. Siz on altınızda buraya gidiyorsunuz. Aha, yeni silah geldi. Ya buradan gidecekmişim. İberya'ya gelecekmiş aynen. Bakalım Portekiz'e puppet isteği atalım. Puppet'ımız olacak mı Portekiz? Bu ne yaptı? Ha, Macar büyüdü. İyi ki bizim ittifak. Ne Macar? Aa, Allies'e girmiş bu adam. Macar şu an Allies'la savaşta. Avusturya da öyle. Bir ben değilim. Bir ben Allies'la savaşta değilim ve askerim yetmez şu an öyle bir şeye benim ya. Niye yaptınız? Bana daha ordu lazım. Kaç yüz ordum var? Kaç var? yetmiş altı ordu yetmez bana. O kadar yeri savunmama. Bu cepheden çekeceğim o zaman biraz Afrika'ya. Şöyle. Yapacak bir şey yok. Savunma ver. İspanya'nın orası. Aa, Gibraltar'ı alırsak iyi olur dur. Gibraltar. Akdeniz üstünlüğü sağlar. Portekiz bir gelsin mi bakalım. Geliyor mu? Lütfen gel. Portekiz. Kim geliyor ittifa? Aha. Kabul etti, Portekiz puppet'ımız oldu. Portekiz puppet'ımız oldu, çok güzel. Şimdi sen tüm askerlerini bana ver. Tamam, bunu geri gönderelim. Portekiz askerlerini Afrika'ya göndereceğiz. Güzel, bulmuşuz. Niye göndermeyin? O yirmi bir Af- askeri şu Afrika'nın her yerine. Diğer askerler nerede? Bu da Portekiz askeri. Diğerleri bu da Portekiz. Bu da Portekiz. Bunlar da Portekiz. Başka? Burada var. Burada da var. Başka bir yerde yok herhalde. Güney Amerika'da da ally isteyelim bakalım. Kimse ally'imiz oluyor mu? Hay siz koşun topraklara. Savunma vereceğiz bunlara. Kaç askerimiz oldu? doksan yedi. Bir de ittifak büyüdü baya. Fransa'yı düşürürsek İngiliz'i de düşürürüz. Gibraltar'ı alacağız sonuçta. Hadi kaç asker geliyor buraya? Tamam. Şurası tam yeterli değil. Paket yer onlar. Burası yeterli. Bizim puppet'ımız kaç asker basmış? yirmi yedi. Bu adam kendini savunur, ben söyleyeyim. Şuna da gidelim. Ama e, bölüm buraya kadardı. Devamını istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde Allies'la savaşa gireceğiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.